Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EYES oynayacağız. Bugün ikinci videom arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim öbür hesabım YouTube tarafından yaş kitlesi uygun olmadığından daha kullanılmıyor. Ben de yeni hesap açtım. Oradaki Agario videosunu hatta bu yeni açtığım hesaba ekledim. Neyse arkadaşlar. Ben demiştim yorumlara bir like gelirse oynayacağız bugün bir tane daha oyun diye. Gelmiş en sevdiğim yakın arkadaşım atmış bir tane like. Ben de EYES çekeyim dedim, korku oyunu. Neyse yavaştan başlayalım. Hemen şöyle köşkte oynayayım. Krause olsun, normal mi olsun, normal olsun. Sonra belki zora. Neyse başlayalım hemen. Hadi hadi hadi. 20 tane para çantası bulacağız arkadaşlar. Şöyle hemen başladık. Bu arada APK indirdim. Hemen şunları alalım. APK niye indirdim derseniz, bu koşmayı böyle açınca bir dakika bekletiyor bir daha koşmak için. Ama APK'da direkt sınırsız. O yüzden çok sıkıntı oluyor bazen. Neyse ses de kasamıyorum çok ses geldiği için. Neyse hemen başlayalım şöyle. Ha tamam, burada bir şey yok. Mesela bu gözü aldım ya. Daha göz almama gerek yok. Buraya bastığımda sınırsız göz oluyor. Nerede bu? Şu an bu üst katta. Yavaş koşuyor ama ya. Her neyse. Şuralara bakak hemen. Şurada açılmıyormuş. Buralarda bir şey yok. Hemen şuraya gidelim. Burada bir şey var mı? Burada var. Rahat vardır burada. Çalıyor burası. Sesi kapatayım. Çok ses geliyor. Tamam. Böyle daha iyi. Ha, harita bu. Buna gerek yok. Biz biliyoruz zaten haritayı. Burada şey var. Şöyle hemen buraya gidelim. Şunu da alayım. Şu gözü içimde kalıyor. <laughs> Alayım şunu hemen. Burada ne varmış? Burada bir şey yokmuş. Burada çanta varmış. Bar çantası. Burada bir şey yok. Alt kata gidelim bence. Nerede ki bu? He, bu alt katta. Üst kata gidiyorum o zaman. Hemen şöyle şuralara da bakayım. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Burada o güzel. 9 tane bulmuşuz para çantası. Burada da var 10. Burada ne var? Ha, burada da 2 tane var. Güzel. Hemen şu aşağı ineyim. Yan tarafa da gireyim. Buraya da girdim. Burada 3 tane. Çok iyi. Ben şeye bulmuş muydum acaba? Siz anladınız.
Crowbar mıdır nedir işte. Çekici işte. Neyse buraya da bakıyorum bir. Aha. Geldi bu arada. Yok, ikinci kattaymış bu. Tamam. Hemen buraya gideyim. Şunu da alayım. Hatta direkt ben buraya girdim. Hemen şuraları kontrol edeyim. Güzel numara. Aa, testere. Tam testereyle orayı keseceğiz. Aa, geldi. Geldi bu arada. Nerede bu? Nerede bu ya? Neyse şunlara dokunayım. Bas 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 bas. Ya kuş sus. Allah Allah. Sabahtan beri konuşuyor. Hemen şöyle şuraya da bakayım. Ya sus sus. Bir dakika arkadaşlar. Tam geldim 2 dakika. Şu kuşun üstünü örttüm. Ses çıkarması ama hala çıkarıyor. Bu neymiş? Tam bu. Arkadaşlar bir dakika ya. Geldim arkadaşlar. Hemen bakayım şuraya. Ananı lan geliyor. Neredesin? Ananı geldi. Son anda. Şöyle bakayım bir kapıya gidiyor bu. Ateş hala yanıyor, hala acıtıyor. Ya SG ya. Allah Allah. Bize laf şey yapmaya çalışıyor. Tam burada bir şey yok. Bu arada iki tane para çantası kalmış. Hemen aşağı kata iniyorum. Hemen burada bulayım. Şuraya gideyim. Burada var mıdır? Burada yokmuş. Burada da yok. Burada var mı? Hiçbir şey göremiyorum. Burada da yok. Ha, burada bir tane var. Bir tane kaldı, bir tane. Aa, buldum. Şu an kaçabiliyoruz. Direkt yardırıyorum. Direkt yardırıyorum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Son kez bir selam vereyim. Nerede bu? Üst katta. He he. Aa! Aa! Ödüm koptu. Aman kaç kaç. Kaç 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 kaç. Oh. Ödüm koptu ya. Yok, eğlenmiyorum. 40 altın verdi. Güzel güzel. Ödüm koptu ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. EYES çektik. Bir dahaki videoda hard'da alırım ya da çifte bela oynarım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.